Hayırlı Ramazanlar! Of çok hızlı konuştuk ya. Yemin ederim beni çok yordun. Murat Göksu, hayırlı Ramazanlara iyi yayınlar.
Abi evet ya.
Kral moderatörlere ve Discord tayfaya selam. Edirne'den selamlar demiş.
Aleykümselam.
Aleyküm selam Edirne.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abi Instagram'da neden salladın göt görüyorduk demiş bir kardeşimiz.
Adam, adam.
Oğlum ya bak. Yani ben Instagram'ın bu kadar göt içerikli olmasına inanılmaz karşıyım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ufuk ee, iyi yayınlar abim demiş. Instagram'da yani artık öyle bir hal aldı ki benim yani ben çok kadın da takip etmiyorum. E, yengenizden bir tek anamı siker çünkü. E, yedi sekiz tane kadın takip edebiliyorum. Yani onlar da hep tanı, yani tanıştığım yüksek takipçili fenomen kadınlar. Ama öyle bir hal aldı ki Instagram yani e, herkes kendini Victoria's Secret mankeni zannediyor amına kodumu Instagram'ında. Yani bütün kadın... Ulan iki sene önce makyaj videosu çekiyordunuz, onu yapıyordunuz, bunu yapıyordunuz. Birden göt atmaya başladı herkes. Yani bir poz var Instagram'da. Poz şu amına koyayım.
Yemin ediyorum doğru ya.
Yani şöyle bir poz oturuyorlar. Bu göt şimdi benim gözükmüyor değil mi? Göt dışarı çıkıyor ya böyle oturunca dayı. Bak. Buradan böyle alıyorlar. Yani ben yemin ederim yani Instagram'daki kadın fenomenlerin yüzde doksanını götünden tanırım bugün ya.
Fatma Fatma.
Yani anladınız değil mi pozu? Ya oturuyorlar baba. Ulan burada yapmaya çalışayım da burada da düşeriz amını sikeyim. Bak ha şöyle bir poz var böyle bak. Bak bak bak. Böyle yapıyor, böyle bakıyor da ayak çorabı çekiyor, çorabı te buraya kadar çekip geldi mi poz aklına? Amını siktim çabuk söyle, anka kuşu gibi durdum burada.
Abi geldi geldi geldi.
Ya, ya çorabı.
<laughs> Abi sen ne yapıyorsun?
Ay yalnız bende de ne göt var ha, Ramazan sonrası kendimi bir sikeyim.
Abi sen sen
Abi ya geldi mi? Abi her yer göt. Instagram mizah sayfalarını zaten konuşmak istemiyorum anasını satayım. Yani etkileşim var diye tabii ki de Türkiye cinsel açlığın Afrika'sıdır zaten. Ama ee, yani habire göt çıkıyor karşıma amına koyayım. Yani babamla geçen oğlum babamın yanında açtım böyle babamla sohbet muhabbet ediyoruz. Şimdi baba başladı nasihat verme oğlum işte bak akarken birikti, babaların amcık bir muhabbeti var ya. Geldi mi? Oğlum bak akarken biriktir, ben senin yaşındayken şöyle kazanıyordum işte siklemedim de falan. E falan. E, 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 geldi değil mi? Onu yapıyor, ben dedim baba ağzının yayını sikeyim dedim. Instagram'a gireyim bari dedim anlatsın o. Instagram'ı bir açtım abi dağıt. Dağıt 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 dedi. Ka- abla götü kameraya bir yapıştırdı, babamla göz göze geldik. Amına kodumu dedi, ben dedi burada dedi nasihat anlatıyorum dedi, sen ablaların götüne mi bakıyorsun? Baba diyorum öyle değil bak bu otomatik çıkıyor. E otomatik çıkıyor diyorum baba. <laughs> Götçü ilan etti bizi amına koyayım, hiç sorma ya chat. Vallahi billahi yani.
Ya ben rahatsızım.
Bir de şey var ya, tatlı mı cringe mi?
Bir de şey var abi, Bugs Bunny akımı var.
Emi, ooo, amını sikeyim iki de Bugs Bunny diyor amına bir kulaklarının arkasına ayakları koyuyor, götü kaldırıyor kardeşim. Ben göt görmek istesem tamam mı? Bizzat Google görsellere göt yazarım görürüm zaten. Bari yani bunların bir şeyi çıkması lazım. Mesela uyarı gibi bir şey olması lazım. Dikkat göt içerir diye. Abi toplu taşımada açıyor. Amına koyayım markette açıyorum Instagram'ı, yanımda yetmiş yaşındaki teyze limon seçiyor amına koyayım, ekrana göt çıkıyor. Teyze de bizi sapık orospu çocuğu ilan ediyor sonra. Yani ben rahatsızım abi ya, bilmiyorum. Yani ee, bu kadar göt görmekten ve göt yani bu ya. Çok göt meraklısı olsam bende bir göt var zaten maşallah ya, aynaya bakar bakar dururum. Ama e, bilmiyorum, beni rahatsız ediyor yani bu sürekli göt görmek Instagram'da. Bilmiyorum sizi rahatsız etmiyor mu? Ya ben bıktım. Fenomen takip.
Mizah sayfalarından bıktım ben yani o gerçek.
E, fenomen takip ediyorum. Yani bir de şey tayfa var yani, bu demek ki bunu yiyorlar ki amına koyayım. Bu talep var buna yani. Bakıyor böyle işte içeride sadece kuzuların doluştuğu artı on sekiz muhabbetlerin döndüğü grubumuza davetlisiniz.
Ha aynen aynen.
Onu orada görüp de o sayfayı takip eden varsa ebesinin amına kulaç atayım onun amına koyayım. Böyle dalga gelsin üzerime, tamam mı? Tekne motorunu çalıştırayım. yetmişlik motorla böyle amına pa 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 diye gireyim ebesinin amına. Oğlum lan oğlum öyle bir şey olsa yani yazıyor abi artı on sekiz muhabbetlerin döndüğü diyor amına kodumu işte kızların soyunduğu Telegram grubumuza davet ve takip ediyorlar ya. Oğlum sen mal mısın lan amına kodumu sala. Öyle bir şey gerçek olabilir mi? <laughs> Amına kodum çocuğu sen çok gerçek olabilir mi? Yani yani seni niye alsınlar ya?
Sadece kız olsa senin ne işin var orada? Sen niye aslında oraya amına koyayım ya?
O işte Türkiye'nin en tehlikeli kadın admini burada işte of sen var ya az değilsin falan filan. Lan bunda bir de yorumlar var. İşte sizce orospu muyum? Yazmış oraya. Ve bunu favlıyorlar, beğeniyorlar. Lan bir kız oraya sence ben orospu muyum yazar mı ya? Demek ki bu bot. Ve sen bunu yiyorsun ki demek ki. Anladın mı? Bu revaçta olan bir şey. Habire yapılıyor yani. So
Abi şey var ya bir de profilimdeki gerçekten benim.
He işte attığım story yüzünden orospu damgası, orospu damgası, orospu çocuğu seni yemezsen amına koyayım.
Hikayemdeki.
İşte kocam evde değil konuşalım mı? Ananla konuş. Puş. Yani vallahi bunlar beni çok geriyor ya. Çok lüzumsuz muhabbetler yani. Ve demek ki bunlara talep var ki bu yapılıyor yani amına koyayım. Çünkü benim postlarımın altında bile süt yenim, süt, süt yenim story'imde. Pezevenk ben ne yapayım senin süt yenini? Ya ilginç, ilginç abi, ilginç, çok ilginç geliyor bana ya. Bilmiyorum siz, benim kardeşlerim yapmaz öyle. Benim kardeşlerim Allah yolunda. Tekbir, Allahu Ekber chat.
Kevin da yapıyor gibi bir hali var ama abi bak onu sevdim.
Kevin hayatta yapmaz. Kevin imkanı yok. Kevin akıllı bir çocuk.
Kevin.
Kevin parlak.
Asla abi.
Gerçi biz burada parlak yüzü diye hep akıllı göre çok adam gördük. Biri gitti Maraş'a gelin oluyordu az daha amına koyayım.
<laughs>
Ne oldu Berk, bozuldun mu ya?
Yok abi.
Buz koyalım. Ne oldu oğlum? Maraş'a gelin gitmek kötü mü amını sikeyim? Dondurma çevirirsin. Hop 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 hop.
Yok abi.
E olmaz mı? Ne olur ki?
Yok yok abi yok. Tamam. Yok abi.
Yalnız kasada üç bin lino var. Bak şimdi. Eee <laughs> siktir et, gülmeyin lan Berke. Berke sadece ben taşak geçebilirim. Berke çok seviyorum çünkü.
Sağ ol abi.
Biraz daha geçeyim mi?
Yok yeter yeter.
Valla. Azıcık daha sokayım.
Yok yok. Tamam.
Ama bu kadar kaldı. Bak Ramazan'da daha iyi. Sahura da var. Duş alırız, bir şey olmaz.
Tamam tamam peki.
Chat şimdi kasa açacağım. Kasamızda üç bin lino var. Tamam mı değerli muhterem din kardeşlerim? Bakın size bir amcık yayıncı demiş ki arkadaşlar eğer kasa açılırken random atarsanız kasa size geliyor. Bunu diyen yayıncı kimse buraya kesit alın. Onun ben amına koyayım. Bak <laughs> yani ne net söylüyorum.
Ben de amına koyayım. Ben de amına ben ana ben
Öyle bir şey yok. Bak kasa açıldığında sizin çok lino almanız neye bağlı biliyor musunuz? Yayın başından beri chatte aktif olmanıza bağlı. Ona göre alıyorsunuz. Yani DLive bu...
Chat'te aktif olmak da random atmak değil bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Evet yani fikir düşünce belirtiyorsun falan ya. Ona göre bir...
Saniyede olacak şey değil bu.
Evet DLive yetkililerine aktarıyorum sizi. Buyurun anlatın. Bak şimdi konuşmazlar.
Pardon.
Konuşsanız anlatsanız siz de, sizler de birer yayıncısınız.
Gül konuşsana
Konuşmadım abi.
Abi. Abicim güzel kardeşim öyle bir şey olur mu? Abilerim ablalarım bak şimdi kasayı açtığın yayın başından beri en çok kim etkileşim verdiyse ona gider. Bak şimdi mesela açıyorum şu an üç bin yüz açıyorum hatta. İyi izle. Bak atma random. Random atarsan gelmez sana. Bak hatta bekle sub moda alayım. Bak sub moda alayım. Bak sub moda al, alacağım şimdi. Aldım sub moda. Şimdi sub moda aldığıma göre siz yazamıyorsunuz ya. Size gelmemesi lazım değil mi abone olmayan arkadaşlar? Bak gelecek şimdi ama. Bak sub moda aldığım halde. Bak şu an yazamıyorsun sen mesela değil mi? Bekle çıkaracağım sub moddan. Yazamıyorsun değil mi? Random atamıyorsun. E sana gelmemesi lazım. Ama gelecek. Bak açılıyor. Bekle. Bak. Bak şimdi. İyi izle. Kudur yazan salağı banlayın. Bak. Makedon abone değil mesela. Abone misin lan sen? Amına koydum mu moderatör? Bak hep moderatörler var.
Abone abi.
Bak hep moderatörler var. Neden? Çünkü moderatörler sürekli chatte aktif ya. Gördün mü? Chatte kim aktif olursa göte o koyar. Bu iş bu kadar basit. Bekle sub moddan alıyorum. Anladınız mı? Bunu da böylece size öğretmiş oldum. Adamsınız. Geldi değil mi? E ben diyorum size amına koyayım. Atmayın random oğlum. Niye atıyorsunuz amına koyduğumu? Of ben kırk dakikadır hiç susmadım. Çenemin yayını sikeyim. Ne çene varmış.
Evet abi ya.
Ben de amına koyduğumu.
Abi yorulmuyor musun ya?
Vallahi billahi. Çok yoruldum şu an.
Gül niye onayladın a- şimdi sen Ataberk abi?
Yok yani çok konuşuyor ya.
Çenemin yayını sikeyim dedi. Evet abi.
Hayır onu onaylamadım abi.
Evet dedin.
Tövbe
Çene...
Çok
tövbe ya.
Çe...
konuşuyorsun ya, yorulmuyor musun demek istedim.
Ya bırak Gül ya bırak.
Of.
Yangın yapma lan.
Gireceğiz arkadaşlar. Vahşi Freng'e gireceğiz. Ee... Hayırlı Ramazanlar!
Aa.